Web Öğretim kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere internet üzerinden para kazanma nasıl olur bundan bahsedeceğim. Daha önceden bu konu hakkında bir video çektik. O videomuza da bakabilirsiniz. Şimdi videoya geçmeden önce abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün Udemy üzerinden anlatacağım ben sizlere. Udemy uygulamasını bilmeyenler için şöyle göstereyim. Telefonunuza bunu indirebiliyorsunuz. Böyle eğitimler mevcut. Buradan istediğiniz eğitimi alarak para karşılığında eğitimleri bitirerek sertifikanızı falan alıyorsunuz. Bazı günlerde bu eğitimler ücretsiz oluyor. O şekilde kaydınızı yaparak ömür boyu kullanabiliyorsunuz falan. Birçok özelliği var. Şimdi biz burada kendi eğitimimizi oluşturarak para kazanabiliriz. Hani Udemy'de bilginizi satacaksınız. Bunun şartları var. Şartlarını hemen size göstereceğim. Şöyle Chrome üzerinden ben size göstermek istiyorum. Kendi Udemy sayfasına baktığınızda göreceksiniz zaten eğitmen olarak neler yapmam gerekiyor, nasıl kabul edilirim tarzında. Şimdi şöyle bahsedeyim. Udemy'de eğitmen olabilmek için bir ücret ödemenize gerek yok. Hani kendi videolarınızı çekerek falan, kendi mailinizi onaylatarak bu şekilde eğitmen olabiliyorsunuz. Hatta bakın şuradan nasıl eğitmen olacağınıza dair bir yazı var. Ona bakalım. Bakın yavaş yavaş geçeyim. E-posta alabileceğiniz bir e-posta adresiniz olmak zorunda. Bu şekilde kendi içeriklerinizi yayınlayarak insanlara satabilirsiniz belirli ücretler karşılığında. Şimdi bakın burada zaten bütün politikalarını vermiş. Ben bu siteyi koyacağım açıklamaya. Oradan kendiniz tek tek okuyabileceksiniz bu politikaları. Bakın onaya ihtiyacım var mı falan diyor. Onaya gerekli değil dediğim gibi bilgilerinizi onayladığınız zaman zaten kendi bir şekilde oradan onay gelmesini beklemiyorsunuz. Bu şekilde nasıl ödeme alacağım şeyleri var. Bunları kendiniz okuyabilirsiniz. Şimdi Udemy'nin şöyle bir avantajı var. Çok fazla bir kullanıcı kitlesi var. Hani ben de kendim eğitimler alıp Udemy üzerinden kendimi geliştiriyorum. Sizin de eğitimleriniz ufak ufak büyüyecektir. Kaliteli içerikler her zaman için önemli. Özgün içerikler. En iyisini yaptığınız takdirde iyi paralar kazanabilirsiniz buradan. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.